Evet. Arkadaşlar. Yine geldik. Yine. Lav zeminlerden alalım birkaç tane. Ama artık yerleştiremeyeceğim ben. Çünkü şu bloku alabilirsem eğer sadece bir tane yerleştirebiliyorum. Çünkü blok yeri dolu. Alabildim. Bu blok alındı. Şimdi bir tane daha almam gerekiyor. Çünkü çok güzel bir plan yapacağım. Bunu böyle yapalım. Bunun gibi yapalım. Aşağıda bir tane buraya lavlar ekleyeceğim. Lavlar ekleyeceğim yani. Obimiz daha zor olması için. Şöyle. Tam altına bir tane yerleştiremiyorum. Neden? Neyse yapmaya deneyelim. Çok az zorlandı da. Başta biraz zor. Devam, tamam. Başlayalım. Şuraya direkt atlayalım. Yıldızlardan geçelim. Ya da ben bir gideyim başka obi oynayayım burada. Şu yok. Bunun oynamıştım zaten. Abi Aki'nin oynayayım bir sefer. Tamam, başlayalım. Oo, oo. Burada da bir şey var. Başta lav var. Oha. Buraya gelmem gerek. Hadi geldim. Evet, şimdi lavı çok kolay bir şekilde geçeceğim. Geçtim. O lavlı yolları geçtim. Merdivenlerden geçip oo. Evet, kolay. Bu taraftan geçtim mi? Tamam. Yaptım. Yaptım o bir. Başta şey yapmış.
Kolay yap. Kolay yapıyorum ya. Kolay.
Uçuyorsun yani, üstüne biniyorsun onu. Hemen.
Burada da
Yap bakalım. O bir mağazası yenilendi.
Nerede bir tane tam da
Evet. Tam bitirme yolu zaten lavların arasında. Bitirme yolu çok çok zor ama yaptım bir şekilde. Hadi bakalım. Sen ne satıyorsun bana? 9 tane. Basit zıplamalar. Evet, basit zıplama alacağım.
Yok mu?
Basit zıplama.
Şimdi benimkini asla, asla yapamaz.
Şimdi gideyim bir tane alayım ben lav. Şu yıldız.
Şimdi benimkini bu arada asla yapamaz.
Şu yıldız blokunu alayım ben.
Bu arada benimkini asla yapamaz.
Zor mu yaptın şimdi?
Evet.
Şimdi biz ne yapsak?
Gel bir dene.
Tamam, geliyorum oraya. Ama bu oyunda çok yavaş ilerliyorsun. Keşke biraz hızlı.
Robux var.
Evet ama Robux harcamak istemiyorum. Yani daha doğrusu Robux'um yok. Şuradan geçelim. Burada da basit zıplama mı var? Evet. Basit zıplama olmasaydı.
Basit zıplamalar değil ki bunlar.
Nasıl zıplıyorsun?
Bunlar zıplama aslında.
Senin obini böyle oynasam acaba? Şöyle zıp. Şu lav yerini bu şekilde kolay geçebiliyorsun yani. Oo. Şu lav yerine
O taraflara hiç dokunmadım. Bu taraf sonunu dokundum.
bu taraflara dokunmadın değil mi?
Biraz daha zorlaştırdım.
Abi. Kendi obime gideyim bir. Basit zıplama var elimde bir tane.
Hadi gelsene bir dene ya. Sonunu hala görmedim.
Oo, uzaktan görüyorum ben seni. Şöyle. İnsan. Bu çok kolay oluyor böyle yerleştirsin. Bunu tam yanına yerleştiremiyorum. Çünkü blok almam gerekiyor.
O beni bu arada ben bile yapamam.
Oha. Benim obim güzel. Tamam, kendi obimi oynayacağım şu anda. Evet arkadaşlar, siz de böyle bir oyun bulun.
Bu abi çok zor.
Bir obi oluştur oyununu ara ara. Oyunun ismi bir obi oluştur.
Oyun aramaya girin.
Çok zor.
Oyun aramaya girin ve ne kadar zor ve kolay isterseniz yapın.
Abicim benim yapılmıyor ki. Vallahi yapamıyorum.
İstediğiniz gibi yapın ve obinize başlayabilirsiniz. Bu benim obim, yani böyle
Ben bozacağım vallahi söylüyorum. Çok zor.
yandan görüntülüyorum. Gerçekten mi zor?
Sonuna gel bir hiç parkuru yapmadan.
Sonuna geleceğim şimdi, bakacağım ne kadar zor. Çok zor diyorsun madem.
Gelsene ya.
Geliyorum. Senin obinin yolundayım zaten.
Sonunda şurada.
Bakalım. Bu kurbağa yollarında arasında ölebiliyorsun. Oo, çok zor, çok zor, çok zor.
Bak.
Burada hayatta kalmak çok zor. Şuraya bir tane yol var. Koyacaksın buraya bir tane yol. Ya da ben yenileyim hobimi ya başka bir hobi yapayım. Bence de başka bir hobi yap. Basit zıplamalarla yerleştireceğim başına. İki tane yerleştireceğim başına. Başına ve sonuna. İki tane yerleştireceğim. He, evet, benim hobimi yapıyorlar şu an. Şimdi ben kendi hobimi bitir bitir. Nasıl bitiriyorsun abi? Hobi mağarası yenil. Mağazası mağazası.
Ben de kendimi şimdi yapacağım.
Yapmayı dene.
Biraz kolaylaştıracağım. Çok kolay.
Şunun. Aa, görünmez yol yapmış buraya. Kesin burada bir tuzak var. Yok, yokmuş. Burası kolay buradan geçmek. Böyle aha.
Dur bir şey. Bunu neden çektin?
Abi alışkanlık olmuş. Neden çekmeyeyim ama?
Orada kaç para olduğunu görebiliyorsun.
Bu burada da var.
Ama orada parkura girdiğinde göremiyorum.
Ha, bu bak çok güzelmiş bu. Tam bunu istiyorum ben. Şöyle bir oluyor. Oo, bu biraz zor. Merdivenli olduğu için ucunda tam tırmanabiliyorsun.
Arkadaşlar bu video bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Hadi güle güle.